Herkese merhabalar. Birey eğitim kurumlarında uygulanan AYT-18 denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bir dar açılı ABC üçgenin iç açıları ABC, kenar uzunlukları ise A, B ve C birimdir. A C'den büyük, C de B'den büyük olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi hatırlayınız, büyük açının karşısında büyük kenar var, doğru mu? O zaman en uzun kenar A ise en büyük açı A açısı olacak. O zaman sonra C açısı, sonra da B açısı. Şimdi bunlar nasıl açılar arkadaşlar? Dar açılar, yani birinci bölgede. Hatırlayınız, birinci bölgede ne diyorduk biz size? Açı büyüdükçe sinüs ve tanjant değeri büyür. Açı büyüdükçe kosinüs ve kotanjant değeri küçülür diyorduk. Şimdi buna göre bir yorum yapacağız. Mesela sinüs B sinüs C'den büyüktür ifadesi yanlış. Çünkü C B'den büyükse sinüs C sinüs B'den büyüktür. Kosinüs A kosinüs C'den büyüktür. Yanlış. A C'den büyükse kosinüs C kosinüs A'dan büyüktür, değil mi? Kosinüsle kotanjant tersi, sinüsle tanjant doğrusuydu. Peki tanjant B tanjant A'dan büyüktür demiş. Hayır, A B'den büyükse tanjant A tanjant B'den büyük olmalıydı. Bu da yanlış. Kotanjant B kotanjant C'den büyüktür. İşte aradığımız doğru cevap, değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü C açısı B açısından büyükse kotanjant B kotanjant C'den büyüktür. Peki sekant? Sekanttan oluyor. Sekanttan oluyor diye bir şey yok. Onu kosinüse çeviriyoruz. 1 bölü kosinüs C büyük 1 bölü kosinüs A, değil mi? 1 bölülere takla attırırsam kosinüs C yön değiştirdi. Kosinüs A. Şimdi okuyalım. A C'den büyükse arkadaşlar kosinüs A kosinüs C'den büyük olmaz. Ne olur? A C'den büyükse kosinüs C kosinüs A'dan büyüktür. Dolayısıyla bu da yanlış. Yani sekant, kosekant bunların sıralamasına bakmıyoruz. Hemen onları ne yapıyoruz? Sinüse kosinüse çevirip ondan sonra sıralamaya bakıyoruz. Peki aradığımız doğru cevap D şıkkı gelecektir. Dik koordinat düzleminde O merkez birim çemberle y eşittir 2 doğrusu verilmiştir. Buna göre bizden maviye boyalı üçgenin alanını istiyor. Şimdi bu neymiş? Y eşittir 2 doğrusu. Ha, demek ki o zaman bu y 2'den geçiyor. Yani şurası komple 2 birim. Pekala, şurayı bulabilir miyim? Bulurum. Hatırlarsanız alfa derecelik bir açıdan. Şöyle çemberi kestiği noktadan aşağıya dik gelirseniz burası bize kosinüs alfayı. Burada neyi veriyordu? Sinüs alfayı, değil mi? Ha, o zaman bura kosinüs alfa ise HC'de ne oldu? Kosinüs alfa oldu. Peki şimdi size bir hatır yapmam lazım. Basit bir hatır ama hatırlatalım. Neydi o? İki tane paralel doğru. Araya bir tane üçgen yerleştirdiniz. Kural diyordu ki bize. Şu taban var ya, şu taban. Buna dokunmamak şartıyla tepesini buradan alıp buraya taşırsanız o kırmızı üçgenle bu yeşil üçgenin alanı birbirine ne oluyordu? Eşit, değil mi? Biz buna ne diyorduk? Alan kaydırma. Şimdi dikkat edin. HC AB'ye paralel değil mi? O zaman A'yı ben buradan alıp şuraya taşısam. Ha, şu mavi üçgenle bu yeşil üçgenin alanı birbirine ne olur? Eşit olur. O zaman mavi üçgenlerin alanlar toplamı şu yeşil üçgenin alanına eşit olur. Peki yeşil üçgenin alanını biz biliyor muyuz? Tabii ki de bakın tabanı kaç? 2. Yüksekliği ne? Kosinüs alfa. Ha, soru bitti. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alan neymiş? Kosinüs alfa. Yani C şıkkı gelecektir. X 0 ile pi bölü 2 aralığında olmak üzere x kare eksi x kosinüs alfa artı sin alfa eşittir 0 denkleminin birbirine eşit iki reel kökü vardır. Hatırlayınız, birbirine eşit iki reel kök varsa diskriminant ne oluyordu? 0. Buna göre sinüs alfayı istemiş bizden. Hadi diskriminantını 0'a eşitleyelim. B kare yani eksi kosinüs alfanın karesi. Kos kare alfa mı? Eksi 4 AC eşittir kaç olacak? 0. Peki şu kos kare alfa yerine 1 eksi sin kare alfa yazalım mı? Eksi 4 tane sinüs alfa eşittir 0. Şimdi hepsini sağ tarafa atalım. Sin kare alfa artı 4 sinüs alfa eksi 1 eşittir 0. Şimdi buradan sinüs alfayı bulacağım. İsterseniz gene diskriminant kök falan oradan yapabilirsiniz. Ya da ifadeyi tam kare yaparsınız. Sanki tam kare daha kolay değil mi? Bakın sin kare alfa artı 4 sinüs alfa. Ben şöyle düşünebilir miyim bunu? Sinüs alfa artı 2'nin karesi değil mi? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Ha, ikincinin karesi artı 4. Ama burada ne yazıyor? Eksi 5. Artı 4, özür dilerim. Burada ne yazıyor? Eksi 1. Artı 4 nasıl eksi 1 olur? Buraya eksi 5 yazarsam değil mi? Ha, o zaman burası ne oldu şimdi? Sinüs alfa artı 2'nin karesi eşittir 5. O zaman kare kökünü alıyorum. Demek ki sinüs alfa artı 2 eşittir kök 5'ten. Ha, meğerse sinüs alfa neymiş? Kök 5 eksi 2. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Hocam sinüs alfa artı 2 eksi kök 5 de olmaz mı? Olmaz değil mi? Çünkü o zaman sinüs alfa eksi kök 5 eksi 2 gelir ki o da eksi 1'den küçük bir sayıdır. Sinüs alfa eksi 1'den daha küçük olamaz değil mi? Onun için sinüs alfa kök 5 eksi 2 olur sadece. Yani aradığımız cevap C şıkkı gelecektir. Dik koordinat düzleminde A, B ve C noktaları veriliyor. ACB açısı alfa olduğuna göre tanjant alfa istiyor. Şimdi şu noktaları bir gösterelim. Dik koordinat düzleminde neymiş merak ettim. İlk noktamız arkadaşlar 3'e 0. 3'e 0. İşte burası. Kimmiş bu? Bu A. Sonra diğer noktamız 8'e 0. Ha, o da B'ymiş. Ve diğer noktamız 0, 6. O da C'ymiş. Şimdi bana hangi açıyı soruyor arkadaşlar? A, C, B. A, C, B. Ha, şuraya alfa dersek. Benden nereye istiyor arkadaşlar? Tanjant alfa istiyor. O güzel soruymuş değil mi? Bakın. Neye döndü? Bir anda trigonometriye döndü. Nasıl? Bakın şuraya beta desek.
Tamamına da teta desek. Böylece ne oldu? Beta artı alfa eşittir teta. Demek ki alfa ne oldu? Teta eksi beta. Şimdi benden tanjant alfa istiyor. Demek ki tanjant alfa dediğimiz şey ne oldu? Tanjant teta eksi beta. O zaman tanjant alfayı merak eden tanjant teta eksi tanjant beta 1 artı tanjant teta çarpı tanjant beta'yı bulacak. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tanjantın fark formülü. Gerisi kolay. Tanjant teta. Şunun tamamına teta demiştik değil mi? Bakın dikkat edin. Karşısı 8, komşusu 6. 8 bölü 6'dan 4 bölü 3 mü? Eksi tanjant beta. Onu da buradan buluruz değil mi? Bakın 3, 6. Ha, ne geldi arkadaşlar orada? 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 mi? Sonra 1 artı 4 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Yukarısı 8 eksi 3 ne geliyor? 5 bölü 6. Aşağısı arkadaşlar 2 bölü 3 1 ile topla 5 bölü 3 mü? İşte bu tanjant alfa. Onu da ters çevir çarparsak 1 bölü 2 mi geliyor? Ha, demek ki tanjant alfa ne eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 2 yani A şıkkı gelecektir. Ha, şimdi bunu daha güzel görebilirdiniz. Ama her zaman öyle güzel göstermezler. Ben size gene onu şey yapacağım, göstereceğim. Fakat bu yol esas yol budur arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun, tamam mı? Yani şu yaptığım çözüm esas çözümdür. Her zaman işe yarar. Ama bir de şöyle bir çözüm var. O da aklınızda bulunsun ama dediğim gibi her zaman öyle güzel vermezler onu. Ne burası? A 3'e 0'dı değil mi? Şurası 8'e 0'dı. Burası da 6'ya 0'dı. Sonra dedik ki şunu şöyle çizersek. Burası alfa, benden tanjant alfa iste. Şimdi bakın dikkat edin. Şurası kaç birim? 3. Burası kaç birim? 6. Burası kaç birim? 5. Burası 90. Şimdi bakın 6, 8, 10 üçgeni bu değil mi? Ha, meğerse bu 6, 8, 10 üçgeniymiş. Peki şu kenarlara dikkat edin. Bir oran var. Görüyor musunuz? 6'nın 3 oranı, 10'un 5 oranı. 6'nın 3 oranı, 10'un 5 oranı. Birbirine eşit mi? Eşit. Hatırlayınız, bu oranı yazabilmeniz için buranın ne olması lazımdı? Açıortay. Ha, demek ki bura alfa ise buradan olacak alfa. Şimdi benden tanjant alfa mı istiyor? 3 bölü 6'dan o da kaç gelecektir? 1 bölü 2 gelecektir. Ha, bu soruyu bu şekilde de ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Ama bu soruyu mesela şunu 9'a 0 verseydi şu noktayı misal. O zaman bu sonradan yaptığım metot işe yaramazdı. Mecburen buradan çözmek zorunda kalırdınız. Onun için esas yolu bilin. Ama böyle güzellikleri de ne yapın arkadaşlar? Görün. Nasılsa bir geometri sorusu bu. Bu şekilde de ne yapılabilir? Daha rahat, daha güzel bir şekilde çözülebilir. Peki ne bulduk cevabı? 1 bölü 2 yani A şıkkı. Şekil 1'de verilen ikizkenar yamuk biçimde ahşap blok şekil 2'de gösterildiği gibi AB kenarı zemine dik olacak biçimde döndürülüyor. Bize 150'yi 6'ları vermiş, 4 kök 3'ü vermiş. D üssü noktasının zemine uzaklığı. Ha, benden şunu istiyor.
Şimdi bu bir yamukmuş. O zaman şu açıyla bu açının toplamı 180 dereceden. 150'si buradaysa buraya ne kaldı? 30. Ha, buradan oldu 30. İkizkenar yamuk klasik hareket. Hemen şuradan diki geliyorum. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. 60'ın karşısına gelecek 3 kök 3 mü? İndim diki. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. 60'ın karşısı 3 kök 3. Bura 4 kök 3 ise burada 4 kök 3. Ha, şimdi dikkat edin, AD çıktı. 4 kök 3, 7 kök 3, 10 kök 3. Döndürdüğüm zaman AD üssü. O da kaç gelecek? 10 kök 3. Bir şey değişmez değil mi? Peki şura kaç dereceydi arkadaşlar? 30 derece değil mi? Malum köşe 90. Ha, burası ne oldu? 60. O soru bitti. 90 60 30 üçgen oldu mu? 90'ın karşısı 10 kök 3 ise 30'un karşısı 5 kök 3. 60'ın karşısı 5 kök 3'ün kök 3 katı 15. Demek ki D üssü noktasının zemine uzaklığı 15 birimmiş. Aradığımız cevap A şıkkı. AD 7, DC 17 birim. ABCD dikdörtgeni B köşesi sabit tutulup ok yönünde döndürülerek BC kenarı zemine değdiriliyor. Buna göre D noktasının ilk konum ile son konumu arasındaki uzaklığı istemiş. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu dikdörtgeni döndüreceğim. BC kenarı yere gelecek. Yani buradan bakın hop döndü böyle yere geldi mi? Tabi BC kenarı yere değince haliyle şu diğer kenarlardan oldu. Ayağa mı kalktı şöyle? Ha, şimdi kim nereye geldi bir görelim. B zaten sabit. Buradaki C noktası nereye geldi? C üssüne. C'nin yukarısında ne vardı? D vardı. Burada da ne var? A var. A üssü, D üssü, C üssü. Şimdi bana ne diyor? D noktasının ilk konum ile son konum arasındaki uzaklık. Benden şunu istiyor. Bulabilir miyiz? Çok rahat buluruz. He? Kısa kenar kaç? 7. O zaman burası 7. Şimdi ben bunu şöyle uzatsam demek ki buraya h desem burada kaç gelecek? 7. Uzun kenar kaçtı? 17. Demek ki bura ne oldu? 10. Pekala şu kısa kenar 7 değil mi? Demek ki burası kaç? 7. Şimdi şu dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? Tanıdık bir dik üçgen mi acaba? Bir kenarı 10, bir kenarı 17, 7 daha 24. 10, 24. Ha, 5, 12 değil mi? 5, 12, 13. Yalnız 10, 24 iki katına çıkmış. O zaman 13 de iki katına çıkarsa 26. Aradığımız cevap D şıkkı. Daire şeklindeki bir kağıt parçasının etrafına eşit aralıklarla 10 adet nokta konuyor. Yani her iki nokta arası uzaklık kaç derece o zaman? 36 derece değil mi? Uzaklık değil de her iki nokta arasındaki yayın ölçüsü kaç derece? 36 derece. 360 bölü 10'dan. Tamam, daha sonra bu noktalardan 3 tane seçilerek KLM üçgeni oluşturuluyor. Benden y eksi x farkını istiyor. Şimdi dikkat edin, burası 36, burası 36 mı? Dolayısıyla bura ne oldu? 72. Burası 72 ise x onu gören çevre açı yani yarısı 36. Peki bura 36, bura 36, bura 36. 36, 36, 36, 108. Y onu gören çevre açı değil mi? 108'in yarısı kaç? 54. Ha, demek ki Y 54, X 36'ymış. Farkını soruyor. 18. Cevabımız B şıkkı.
Bir düzgün çokgenin bir iç açısı 180 derece eksi 360 derece bölü n formülüyle hesaplanır denmiş. Bize bir hatırlatmada bulunmuşlar, sağ olsunlar. Aşağıda düzgün 12gen içerisine şekildeki gibi 4 tane eşkenar üçgen yerleştirilmiştir. Eşkenar üçgenin bir kenarı 4 santim olduğuna göre eşkenar üçgenlerin köşelerinden geçen çemberin yarıçapını istiyor bizden. Şimdi bu bir düzgün 12gense hemen bir iç açısını bulalım. Formülü vermişler. 360 bölü 12 30 dış açı. 180'den 30'u çıkartırsak da 150 bir iç açı. Demek ki bir iç açısı kaç derece arkadaşlar? 150 derece. Şimdi bu bir eşkenar üçgenmiş. Demek ki bura ne olacak? 60. Ha, demek ki buralarda kaçar derece? 90'ar derece. Pekala. Devam edelim arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin bir kenarı, eşkenar üçgenin bir kenarı kaç santimmiş? 4 santim. Demek ki buralar 4 4 diyebilir miyiz? Harika. Şimdi benden ne istiyor? Bu çemberin yarıçapını. Şimdi bu çemberin önce merkezini bulmak lazım. Bu çemberin merkezi neresi olacak arkadaşlar? Bizim düzgün 12geninde merkezi olacak. Doğru mu? Ha, şimdi burada nasıl bir güzellik yakalayabiliriz acaba? Ona bir bakalım. Şöyle bir şey yapsak. Bakın şurası bizim merkezimiz olsun. Buradan şöyle bir arkadaş çizsek değil mi? Tam şöyle çizelim. Şimdi burası ne olacak arkadaşlar? 90 derece. Çünkü bakın ne yapıyorum? Şu kenarı tam ortalıyorum. Dolayısıyla buralar kaç bölecek? 2, 2. Peki aynı zamanda burayı kaç kaç bölecek? 30, 30. Süper. Pekala. Başka ne biliyorum ben arkadaşlar? Gelir ben şunu şöyle çizersem, bunu böyle çizersem, şurası bizim bir kenarı gören merkez açı olur değil mi? Bakın şurası. Şimdi dikkat edin, 360 bölü 12'den şu yay buradan bir çember çizersem 30 derece değil mi? Ha, merkez açı burası 30. Ha, demek ki buralar kaç kaç gelecek? 15 15. O soru bitti. Neden? Burası 30 diyor bakın şu minik yer. Bunun arkası ne olur? 150. 150 15 165. O zaman buradan oldu 15. Yani meğerse burada bir ikiz kenar üçgen varmış. Kimden bahsediyorum? Şu yeşille bu yeşil. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Çünkü 15 15 açılar geldi. O zaman bunun bir kenarı 4'tü ya. Ha, demek ki burada kaç gelecek? 4. Zaten burada ne oldu? Bizim yeşil çemberin yarıçapı. Bana da onu soruyor. Demek ki aradığımız cevap 4 E şıkkı gelecektir. Dik koordinat düzleminde verilen A noktasının x ekseni uzaklığı 4 birim, y ekseni uzaklığı 6 birimdir. Buna göre A noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir denmiş. Şimdi bir tane dik koordinat düzlemi var. Burada bir A noktası var. Nerede olduğunu söylemiş mi? Söylememiş. Hani birinci bölgede olsun. Bu noktanın arkadaşlar x ekseni olan uzaklığı 4 birim. Y ekseni olan uzaklığı da 6 birimmiş. Benden ne istiyor? Bu noktanın orijini olan uzaklığını istiyor. Aa, bitti bakın. Bura 4 değil mi? Burada 6. Pisagor'u görüyorsunuz. 36, 16, 52 yani kök 52. O da ne gelecek? 2 kök 13 gelecektir. Hocam peki mesela burada olsaydı ikinci bölgede bir şey fark etmez ki. Noktanın gene x ekseni uzaklığı 4, y ekseni olan uzaklığı 6, orijin olan uzaklığı gene kök 52'den gene kaç gelecektir? 2 kök 13.
Burada olmasının burada olmasından farkı ne? Eğer buradaysa koordinatlar 6'ya 4 olur. Buradaysa eksi 6'ya 4 olur. Ama sonuç olarak orijin olan uzaklığı değişmez değil mi? Yani aradığımız cevap D şıkkı. Dik koordinat düzleminde denklemi verilen bir doğru varmış. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi x ekseni 4'e 0 noktası da keser. Bakalım x ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorduk? Y'ye 0 veriyorduk değil mi? Y'ye 0 verirsem x bölü 4 artı 0 eşittir 1'den x kaç gelir? 4 gelir. Hakikaten 4'e 0 noktası da keser. Doğru. 16'ya eksi 9 noktasından geçer demiş. Bakalım sağlıyorsa geçer. 16'ya eksi 9. 16 bölü 4 4. Eksi 9 bölü 3 eksi 3 eşittir 1. Sağladı mı? Sağladı. O zaman bu da doğru. Eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı 12 birim karedir. O zaman eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e 0 verirsek arkadaşlar y'yi 3'te değil mi? Y'ye 0 verirsek zaten burada bulmuştuk. X'i 4'te kesiyor. İşte o zaman bizim doğrumuz şöyle bir şey. Eksenlerle oluşturduğu üçgende bu olmaz mı? Bunun alanında 3 kere 4 12, yarısı 6 olur değil mi? Ha, 12 birim kare demiş. Maalesef 6 deseydi iyi olurdu ama 12 dediği için yanlış. Dolayısıyla aradığımız cevap 1 ve 2 C şıkkı gelecektir. Dik koordinat düzleminde OABC karesi ile y eşittir x bölü 4 ve y eşittir 3x doğruları verilmiştir. Doğruların kareyi kestiği noktalar A, E ve D'dir. Karenin bir kenarı 12 birimmiş. O soru bitti. Karenin bir kenarını verince, çünkü bakın şuraya 12 vermiş oldu ya. E noktasının apsisini vermiş oldu. E noktasının apsisi 12 ise hemen yaz burada yerine. Ordinatı kaç olur? 3. O zaman bakın şurası da 12 değil mi? Ha, bu da ne oldu? D noktasının ordinatı oldu değil mi? O zaman D, Y yerine 12 yazarsam x de kaç gelir? 4. Tüm alan kaç? 144. Eksi 12 çarpı 3 36, yarısı 18. 12 çarpı 4 48, yarısı 24 mü? 24 18 daha 42. 144'ten 42'yi çıkartırsam 102 mavi boyalı bölgenin alanı, yani aradığımız cevap D şıkkı. Aşağıda taban yarıçapları 10 cm 4 cm olan küçük tabanı kapalı dik dairesel koni biçimde karton piknik bardağı AB boyunca kesilerek açılıyor. Elde edilen açılımın çevresi 36 pi artı 20 santim olduğuna göre bardağın yüksekliğini istiyor. Şimdi taban yarıçapları kaça kaçmış? 10'a 4. O zaman şura merkez desek burası 10 santim. Burada 4 santim. Şimdi ben bunu kesip açtığım zaman bakın şurası tabanı saran kısım. Burası da yukarıdaki kısım. Yukarıdaki kısım dediğimiz şey arkadaşlar şurası değil mi? Ha, yarıçapı 10 santim olan dairenin çevresi yani. Ne yapar o da 2 pi r'den 20 pi. Peki şurası da tabanı saran kısım dediğime göre yani şunun çevresi değil mi? Ha, o da ne yapar arkadaşlar? 2 pi r'den 8 pi mi gelecek?
Harika. Pekala bu açınımın çevresinde bir de şu tabanın çevresi mi var? O da kaç gelecek arkadaşlar? 8 pi. Sonra bir de şu AB'ler var değil mi? Bakın buraya x dersem burası x, burası x. Çünkü buradan kesince iki parça ayrılıyor. Bir parça burada x, bir parça burada x. İşte şimdi buradan çevreyi bulurum. 20 pi, 28 pi, 36 pi mi? Artı x, x, 2x eşittir çevre. Ha 36 pi artı 20. Oo süper, bunlar gitti. 2x 20'den x kaç geldi arkadaşlar? 10. Meğerse arkadaşlar şurası kaçmış? 10. Sil 10 yaz. Benden ne istiyor? Yükseklik. Şuradan bir dik gelirsem yüksekliği bulurum. Ha, bakın burası 4 olur. Buraya 6 kalır. Görüyorsunuz dik üçgen değil mi? 6, 10, 8. Demek ki yüksekliğimiz kaçmış? 8. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Bakın bu soruda güzel bir soruymuş değil mi? Gayet güzel. Koninin açınımı var. Burada bir ufak da Pisagor hesabı var. Hoş bir soru. Peki aradığımız cevap E şıkkı. Analitik düzlemde x eşittir 6, x eşittir 0, y eşittir 2 ve y eşittir 8 doğrularına teğet olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şunları bir dik koordinat düzleminde çizelim. Şu bizim dik koordinat düzlemimiz. Malumunuz burası x ekseni, burası y ekseni, burada orijin. Şimdi doğrularımızdan birisi x eşittir 6. Şu. Diğeri x eşittir 0. Tam sıfırdan geçen x eksene dik olan bu. Değil mi? X eşittir 6. X eşittir 0. Tamam. Doğrularımızdan diğeri yeşille gösterelim. Y eşittir 2. Bu. Ve ötekisi de y eşittir 8. O da bu. Tamam. Y eşittir 2. Y eşittir 8. Şimdi 2'den 8'e burası kaç birim? 6 birim. 0'dan 6'ya burası kaç birim? 6 birim. Ha, dolayısıyla buradan oldu 6 birim. O burada bir kare oldu. Benden bu karenin iç teğet çemberini istiyor o zaman değil mi? Çünkü bu doğrulara teğet olan çember karenin iç teğet çemberi olur. Süper. Ben bunun denklemini bulurum ki. Bakın merkezi burası mı? Buradan aşağı bir dik gelirsem 6'yı 3 3 böler miyim? O zaman buradan da şöyle bir dik gelirsem burası 3 olur mu? Şuraya 3 olduğu için. Ha ne oldu? Yarıçap 3 oldu. Süper. O zaman yarıçap 3. Burası 3. Pekala şurası y eşittir 2 diyor ya. Burası da ne olacak? 2. O zaman merkez koordinatları da çıktı bakın. Merkez koordinatları söylüyorum. Apsisi 3. Ordinatı 5 değil mi? Ha, 3 2 daha 5. O zaman merkez koordinatlar 3'e 5. Yarıçapa zaten 3 demiştik. Soru bitti. Nasıl yazıyorduk? X eksi merkezin apsisinin karesi. Y eksi merkezin ordinatının karesi eşittir r kare. Yani 3'ün karesi 9. Var mı şıklarda böyle bir şey? Olması lazım değil mi? Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir.
Bu soruyla beraber AYT-18 denememizin, yani birey eğitim kurumlarında uygulanan son denememizin geometri sorularını da bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Gerçek sınavda emeklerinizin karşılığını kat kat fazlasıyla almanız dilekleriyle kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.